Finansal teknoloji diyoruz. Siz aslında bir sivil toplum örgütü de oluşturdunuz. Başkansınız. Bu ekosistemde rakamlar konuşuyoruz ama bunun insan kaynakları tarafı var. Yazılımları geliştiren, değil mi?
Evet.
Hatta orada girişimler var. Yurt içinden ya da yurt dışından yatırım alıyorlar. Ve Türkiye bu konuda da çok iddialı konuma geldi. İnsan kaynakları, bu ekosistem, yatırımlar, o cephede neler var? Onları anlatabilir misiniz?
Şöyle hani yeni büyüme evrimi, yeni sektörün gelişmesi döneminde her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de insan kaynağı problemimiz var. Özellikle işte pandemiden sonra işte zaten hani sektörün bir otoriteye bağlı, lisanslı, yetkili bir şekilde çalışıyor olmasının başladığıyla geldiğimiz nokta 12-13 yıl.
Evet.
Dolayısıyla 13 yıllık bir sektörde çok istediğimiz seviyede nitelikli ve istediğimiz sayıda insan kaynağı problemi yaşıyoruz. Dolayısıyla biz de TÖDEB çatısı altında bu problemi çözmeyle alakalı bir akademi kurduk. TÖDEB Akademi dedik adına.
Bu böyle kısa dönemli eğitimler veren bir yer mi yoksa bayağı bir hani insan kaynak nitelikli?
İkiye ayırdık.
Evet.
İkiye ayırdık. Birinci hedefimiz mevcut üye kuruluşlarımızda çalışan personellerimizi eğitmekte, bilgisini tazelemek.
Ha, tabii. Sektörü önce. Tabii, doğru.
Önceliğimizi sektöre verdik. İkinci yılın başında sektörle beraber bu sektöre ilgi duyan gençleri de kazandırdık. Bununla da yetinmedik. Marmara Üniversitesi ile de bir fintech çırağı gelişim programı kurduk. Yani bu da ikinci yılı. Burada ne yapıyoruz? 28 haftalık bir müfredat geliştirdik. Marmara Üniversitesi akademisyenleri ve sektör profesyonellerimizle birlikte. Bu 28 haftalık programın 14 haftası Marmara Üniversitesi sıralarında geçiyor. Orada teorik dersler veriyoruz. Bunun sonucunda bir sınav, evet, çok ciddi bir eğitim alıyorlar.
Çok ciddi eğitim alıyorlar.
Seçmiş oldukları dal üzerinden ve dolayısıyla 14 haftanın sonunda bir sınava tabi tutuyoruz. Sınavdan geçer notu alan arkadaşlarımızı üye kuruluşlarımızda 14 hafta staj yaptırıyoruz. Zorunlu staj yaptırıyoruz.
Peki şu anda sektörde yaklaşık çalışan sayısı ne? Sizin eğitim verdiğiniz gençlerin sayısı ne?
Şöyle sektör kuruluşundan bugüne evrildiğinde 10 binin üzerinde bir profesyonel çalışanımız var. Farklı kulvarlarda. İnsan kaynağı noktasında. Bizim bütün sektör profesyonellerinin yaklaşık %30'u civarında TÖDEB Akademi sıralarında eğitimlerini tamamladılar. Ve bu sürdürülebilir bir eğitim. Çünkü çok dinamik bir yapıyız. Mevzuatlar, yönetmelikler, alt düzenlemeler sürekli değişiyor.
Tabii değişiyor sürekli. Doğru.
Dolayısıyla değişkenliğe olgunlaşıyor, değişiyor, bazı yaptırımlar geliyor.
Daha doğrusu olgunlaşıyor diye. Evet.
Dolayısıyla onlara uyum süresince de yine TÖDEB Akademi'deki profesyonel arkadaşlarımız, akademisyenler zaman zaman otoritenin uzmanlarından destek alıyoruz bu noktada. Tekrar başa sarabiliyoruz. Yani öğrenmenin
Gençlerin ilgisi nasıl? Yani mesela siz eğitim programını açtığınızda Çok fazla gelen olup ya şunların hepsini alabilseydik mi diyorsunuz? Yoksa ilgi duymaları için çaba mı harcıyorsunuz?
İkisi de var.
İkisi de var.
İkisi de var. Şu anda biz mesela
Yoksa yani öğrenciler çok mu iştahlı bu konuda?
Değil mi? Yani
şöyle, bugün bizim her öğrencimiz aslında fintech kullanıcısı.
evet tabii doğru.
Biz gittiğimizde yapmış olduğum, hiç yabancı değiller.
Hiç yabancı değiller.
Hiçbir şey olmasa herkesin cebinde bir ön ödemeli kart var. Hiçbir şey yapmasa bir dijital cüzdan üzerinden, TR Karakut üzerinden Fast'ı kullanarak fintech ekosistemine katkı sunuyor.
Evet.
Ama bizler o ilgiyi artırmak adına <clears throat> işimiz Fintech Gücümüz Gençlik projesini başlattık. Yine TÖDEB Akademi çatısı altında. Orada ne yapıyoruz? Orada da Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin üniversiteleri belli periyotlarda toplayıp kariyer fuarları düzenliyor. Bizler de o fuarların katılımcısıyız. Orada hem fintech'e ilgi çekme noktasında buyurun buraya gelin gençler, burada açık var diyoruz. Hem de finansal okurluk yazarlık noktasında hem dolandırıcılıkla mücadele noktasında neler yapması gerektiği, art niyetli insanlara alet olmaması gerektiği noktasında da farkındalık eğitimleri veriyoruz. Biraz önceki sorunuza yarım kalmıştı, ona dönmek istiyorum. Bizler Fintech Çırağı Gelişim Programı'nı geçen yıl yaptık. Yaklaşık 400'e yakın bir talep vardı. 100. yıla özgü 100 öğrencimizi okuttuk. Bu yıl yine 500'e yakın bir talep geldi. Nitelikli kaliteyi düşürmemek adına bu yıl yine 100 öğrencimizle Marmara Üniversitesi'nde sertifika programını başlattık. Ama bu kariyer fuarlarıyla beraber üniversite üniversite gezdiğimiz yapı içerisinde gerçekten özellikle son sınıf öğrencilerinin ya da yeni başlayan öğrencilerinin süreç içerisinde fintech ekosistemine ilgisinin artacağını ve bu alandaki taleplerin daha da çoğalacağını ben söyleyebilirim.
Burada gençlere dönük şu bölüm olma, bu bölüm olma sınırlaması yok herhalde, değil mi? Yani bu sonuçta bir eğitim programı.
Yok, yok. Yani biz tabii bir eğitim programı. Yani
Yani bir altın bilezik taksın, çalışsın, değil mi?
Sadi Bey, Ziraat Fakültesi'nin son sınıf öğrencisi bile son sene bu sertifika programına girdi. Ziraat Fakültesini bitirdi ama fintech ekosisteminde bir profesyonel olarak çalışmaya başladı.
Bravo.